Evet arkadaşlar, ben geldim. Selamun aleyküm. Cuma gününüz hayırlı uğurlu olsun. Cumamız mübarek olsun. Böyle bir örgülerim de var. Bunları da göstermek istiyorum. Makyaj masasına kenarına koymak için hem süs dekor olarak içine rujlarınızı koyabilirsiniz. Kalem boyalarınızı koyabilirsiniz. Her şeyinizi koyabilirsiniz. Ne istiyorsanız o size kalmış. Böyle koyduktan sonra beraber çekiyorsunuz böyle. Yok, şöyle. Şöyle yapıyoruz. Böyle. Ondan sonra böyle kurdele yapıp bağlayabiliyorsunuz buradan böyle. Böyle bir modelimiz var. Bunlar da çok güzel kullanışlı oluyor. Makyaj masalarına güzel model oluyor. Kenarlarına böyle koyabiliyorsunuz. Ondan sonra tekrar bir tane böyle, hatta içine koyulmuş var. Bak böyle duruyor zaten koyduğunuz zaman. Her şeyinizi koyabilirsiniz. Rujlarınızı, ne istiyorsanız. Hatta böyle koydum. Dekor olsun diye koymuştum. Böyle de bağlamıştım kurdeleyi. İçinde böyle bir boyunluk var. Kızlar için örmüştüm. Bir de şapkası var. Böyle takım. Bir tane daha şapkamız var. Böyle. Şunu şuraya koyabilirim. Böyle. Bir tane daha şapkamız var. Bir de böyle patiğimiz var. Bayanlar için veya 38-39 numara olan patiklerimiz var. Koydum içine böyle. Arkadaşlar bunlardan beğendikleriniz olursa gönderebilirim. Hediye olarak verebilirim. Bunlar takım kız için, erkek için fark etmez hangisi takmak isteyenler için. Böyle. Bu şapkam da böyle. Böyle.
Bunlar böyle koydum ki içine dekor güzel şeysi dolu dursun. Dolu olduğu zamanki modeli gözüksün diye. Öyle. Ondan sonra çekiyorsunuz böyle. Gördünüz mü? Bak ne güzel. Hemen dolu olduğu zaman daha güzel o şey oluyor. Bak böyle hemen şimdi elim böyle açıyorsunuz. Ondan sonra böyle çekiyorsunuz. Bundan sonra dekor oluyor. Makyaj masasının üstüne. Kenarına süs olarak koyuyorsunuz. Hem dekor olarak duruyor hem işinize yarıyor. Kullanıyorsunuz. Böyle. Bu dolu olmadığı için bunu doldurmadım. Bunu da doldurduğum zaman aynı o şekilde çekiyorsunuz. Bu şekilde gözüküyor böyle. Çok güzel dekor olarak kullanılıyor. Anlaşıldı umarım. Beğenenler varsa yazabilir. Sevgili arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, bana like atmayı da unutmayın. Sizi saygıyla, sevgiyle seviyorum. Saygıyla, sevgiyle seviyorum. Görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hayırlı günler.